Benim sözümü dinlemeyip Komer'i Cezayir'e verdin. Bundan sonra olacaklardan Cezayir kadar sen de sorumlusun.
Müfit Bey, adam sizin hayatınızı kurtardı. Siz hala sorumluluktan bahsediyorsunuz.
Ben başıma gelecek her şeye razıydım. Yeter ki devletin başına bir şey gelmesin.
Bu devleti koruyan sadece siz değilsiniz. Adını bile bilmediğimiz bir sürü isimsiz kahraman var. Bir anda sokağa çıkıp tankların altına yatacak kadar da çoklar hem de.
Evet, ben de o yüzlerce isimsiz kahramanın tankların önüne yatmaması için önden önlem almaya çalışıyorum. Bir devletin kuruluşu en az 100 senedir Atakan. Lakin yıkılması bir saat içinde gerçekleşebilir.
Beni buraya niye çağırdınız?
Bir saat evvel Washington'daki Büyükelçimiz Amerikan Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı. Komer'in öldürülmesiyle ilgili izahat istediler. Gereken cevap da verildi. Onlar da Türk hükümetini sorumlu tutmayacaklarını söylediler ama bence ikna olmadılar.
Cezayir'i istiyorlar.
Cezayir adamı öldürmekle kalmamış, kolunu kesip yanında göndermiş adamlara. Ne istemelerini bekliyorsun?
Benden ne istiyorsunuz peki?
Komer kaçarken bilgisayarını unutmuş. Yaptığımız incelemede Cezayir'le ilgili bir sürü yazışma bulduk ama benim ona ihanet ettiğimi tam olarak tespit edemediği için üstlerine bildirememiş.
Yani
Yani onların adamıymış gibi ikili oynamaya devam edeceğim. Şu andan itibaren teşkilata geri döndün. Cezayir'i tutuklayıp bana getireceksin.
bana bu pis işinizi yaptıramazsınız.
Yaptırırım Atakan. Daha önce yapmış olduğun hataları telafi etmek için sana bir şans veriyorum.
Şansa ihtiyacı olan ben değilim Müfit Bey. Sizsiniz.
Eğer bu kimliği şimdi almazsan seni Cezayir'e yardım ve yataklıktan tutuklattırır, vatana ihanetten de yargılatırım.
İyi o zaman. Elinizden geleni ardınıza koymayın.
Atakan, biz bu oyunu başka türlü oynayamayız. Onun için bana yardım edeceksin.
Ne oyunu?
Ben diyorum ki burayı boşaltsak mı?
O niyeymiş o?
Kurban Baba niyesin var. Adamlar burnumuzun dibinde bomba patlattılar. Burada resmen açık hedefiz.
Boşaltsan gideceğin yeri bulamayacaklar mı?
Tamam. Diyen gitti.
Atakan arıyor.
Aç Ömer Asaf. Şöyle koy ortaya, diğer fonu da aç. Önemlidir belki.
Cezayir'e ulaşamıyorum Ömer Asaf. Telefonu kapalı.
Morali bozuktu biraz. En son eve gidiyordu, bilmiyorum.
Eve mi? Hemen ablanı arayıp söyle. Cezayir'i almaya gelecekler.
Ne diyorsun abi? Kim aldıracak? Erman mı?
Hayır, Müfit. Cezayir'e ulaşmaya çalışın. Hepiniz. Sakın eve gitmesin.
Siz çabuk eve. Üçünüz eve. Çabuk. Biz Ömer Asaf'la geri kalanı ararız.
Her şey hazır mı kızlar?
Hazır yenge.
Tamam, şimdi beni iyi dinleyin. Halil geldiğinde ağlanmak, sızlanmak yok. Kolu hakkında da konuşmayacaksınız hiçbiriniz. Dönüşünü bayram havasıyla kutladığımızı görsün.
Tamam.
Hafize, sağ söyleyi duydun mu?
Ya, duydum. Sen de Cezayir'ime bir laf edeyim deme, olur mu?
Olur.
Üzülme artık. Her şey yoluna girecek, merak etme, tamam mı?
Anne, odada unutmuşsun telefonunu, dayım arıyor.
Ömer.
Abla, enişteme ulaşamıyoruz. Şu an onu almaya geliyorlar. Eve gelirse söyle sakın orada durmasın.
Kim almaya geliyor?
Devlet.
Ne olmuş? Babanı almaya geliyorlarmış.
İyi akşamlar Cezayir Bey. Ben Cumhuriyet Savcısı Ahmet Boyacıoğlu. Sizi suç işlemek amacıyla örgüt kurmak ve devletin güvenliği açısından gizli kalması gereken bilgileri açıklamak suçundan gözaltına alıyorum.
Devletin aldığı karar başımızın üstüne savcım. Buyurun.
Gitme gitme yanarım yar, giden günü sayarım. Gitme gitme yanarım yar, giden günü sayarım. Gidip geri bakmasan da çıra gibi yanarım. Gidip geri bakmasan da çıra gibi yanarım.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.